Arkadaşlar çok hastayım. O yüzden beni hastaneye getirdiler. Sanırım iğne yapacaklar. Ama buna asla izin vermeyeceğim. O yüzden bugün hastaneden kaçıyoruz. Bu kaçışta benim yanımdaysanız like atmanız yeterli. Hadi başlayalım dostum.
Ertuğrul, Ertuğrul iyi misin?
Mavi, iyiyim iyiyim ama bugün iğne olmamak için hastaneden kaçacağız.
Dostum çok iyi gözükmüyorsun. Şu sesine bak, hiç normal değil. Hastanede kalıp iyileşmen lazım.
Mavi iğne yapacaklar diye korkuyorum.
Ya dağ gibi adamsın be, iğneden mi korkuyorsun be?
Sıkıyorsa sana olsun.
Ha, hayatta olmaz. Ha!
Böyle işte yaparlar.
Ha, tamam. Ay, kaçacak mıyız peki, ne yapacağız?
Tabii ki de kaçacağız.
Ha, nereden kaçacağız? Camdan mı atlayacağız yoksa? Wow!
Mavi o sefer daha kötü şeyler olur.
Haklısın dostum. Ne yapacağız? Doktor gelmeden gitmemiz lazım. Hadi Ertuğrul bir şeyler yap.
Mavi şurada bir kapı var.
Oh, ya kaçmayalım diye burayı kapatmışlar.
Aa, açıldı.
Oh, açıldı.
Aa, burası neresi böyle?
Dostum bu hastaneden kaçmamamız için ellerinden geleni yapmışlar.
Evet.
Peki buradan kaçabilir miyiz sence?
Tabii ki de evet, kaçarız.
Tamam. Tamam hadi başlıyor muyuz? Hadi başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. Tamam atladık, tamam. Tamam Mavi, biz buradan kaçarız. Burası kolay iş.
Evet ama gittikçe zorlaşıyor gibi sanki. Her ne dersin?
Ya Mavi sen buraya mı zor diyorsun?
Ha dostum hadi bak, yanarsan bitti ben. Sakın dokundurma beni şunlara, tamam mı?
Tamam.
Hop işte bu. Oo, bu da ne?
Baksana.
Oğlum bu ne?
Vay be.
Ha, burası bitmez ki, imkansız.
Mavi çok ışıklı bir yer.
Hadi Ertuğrul hadi yürü.
Mavi sanırım şu beyazlara çarpınca, yani şu beyaz ışıklara ölüyoruz.
Hadi canım.
Galiba.
Hop tamam.
Hop hop tamam süper, geçtik buraya.
Şimdi kemiklerin üzerinden mi?
Tamam şimdi kemiklerden
Aa!
ya yandık.
Neyse ki checkpoint'imiz var. Hadi Ertuğrul daha dikkatli bir daha. Acele etmene gerek yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam halledeceğiz Mavi burayı da.
Tamam be. Çok güzelsin be. Şimdi buradan mı sence?
Evet tamam.
Güzel gidiyoruz. Sakin olsak iyi olur Ertuğrul, değil mi?
Sakin olalım. Sakin sakin geçelim, bitiririz.
Hadi Ertuğrul hadi. Eğer acele etmezsek o iğneyi yeriz ha.
Ve eğer ki kaçamazsak da bizi bulurlar ve iğne yeriz.
Heh, kimsenin beni bulacağı falan yok. Kendime inanıyorum.
Ya niye bu kadar büyük bir yer yaptılar?
Tamam, çıkış kapısını bulduk galiba. Hadi geçelim. Wow!
Sanırım bu iğne.
Evet dostum, kocaman iğneler ya, kocaman iğneler. Kesinlikle bunlardan aşı olmak istemiyorum. Şuna bak Ertuğrul, kocaman.
Ben de.
O zaman çabuk olun. Bu çocuk niye her yerde karşımıza çıkıyor? Nereden gideceğim? Ha?
Sanırım bu aşağıya atlayacaksın.
Emin misin?
Eminim.
Atlayalım mı Ertuğrul, hazır mıyız?
Atlayalım çünkü tek yol orası mavi.
Tamam. Oo! Ha, iyi misin?
İyiyim.
Tamam, ben de iyiyim. Hadi checkpoint alıp yolumuza devam edelim. Bunlar ha kemikler devam ediyor Ertuğrul ya. Bunlar dinozor kemiği falan mı? Aa.
Ya mavi yanmayalım.
Dostum her şey senin kontrolünde. Bunu bana sen mi söylüyorsun?
Mavi yanmayalım dedim ya.
O zaman düzgün zıplat beni. Hadi. Hadi. Hadi Ertuğrul, son.
Tamam.
Çok iyisin be.
Evet, şuradan tırmanalım.
Bakalım burada ne varmış? Oo, bir tane daha checkpoint ve tamam, burada yanmayız ki zaten. Bu ne?
Dur, hızlanma gibi bir şey.
Ha hızlanma yeri. Oo, en sevdiğim. <laughs> Bunu yapmaya bayılıyorum dostum. Sabaha kadar yapabilirim.
Evet ya, benim hapishanelerinden en sevdiğim bölümlerden.
Tamam, bitirdik galiba. Sonuncu Ertuğrul doğru zamanda. Çok iyisin be oğlum.
Ama bizim hız şeyimiz bitmiş. Zaten sona varmışız.
Şimdi yukarı. Oha!
Burası çok yukarı.
Dostum asansör mü bu yoksa?
Galiba.
Asansör falan değil, bu çıkmıyor. Ha, gelmişiz bile. <laughs> Işınlanmışız.
Biz de diyoruz bu niye gitmiyor?
Yine aşağı atlamak istemiyorum. Aa, buradan gidebiliriz belki, değil mi Ertuğrul?
Aa, evet.
Aa! Ha, ne oluyor burada? Ne oluyor?
Sanırım midesine tam bakmak için midesini kesiyorlar adamın.
Ertuğrul böyle ameliyat mı olur bu adamın sıfatı? Aa!
Ağzının içine girdik adamın.
Aa! Çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum. Kimse yok mu?
Ya sen daha az önce ağzını aa yapmıyor muydun?
Dostum bu bir tuzakmış. Doktorlar bizi yakalayacak. Çabuk olmalıyız, çabuk. Hop. Sanırım hayır, hayır, hayır. Adamın midesine doğru gidiyoruz. Bunu yapmak istiyor musun Ertuğrul?
Mavi biraz iğrenç olacak.
Yapmasak mı?
Mavi yoksa sonsuza dek burada dururuz.
Ha tamam, hazır mısın? Say o zaman.
3, 2, 1, 0 gidelim.
Oh, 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 hayır, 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 hayır. Oh, ha.
İyi misin?
Ha, dostum çok iyi değilim. Burası çok kötü kokuyor.
Ya Mavi gerçekten adamda da ne mide varmış.
Adam ne bulduysa yemiş Ertuğrul. Tıpkı senin gibi ya. Senin miden de kesin böyledir ha şimdi.
Senin miden benden daha çok öyledir.
Ha, hiç de bile.
Bence öyle.
Tamam oğlum, bunlarla adamın akciğeri falan şişiyor galiba nefes aldıkça Ertuğrul.
Ne yiyor Bu?
Dostum şu anda mideden çıktık. Bundan sonra farklı yerlerdeyiz. Ya ben hiçbir insanın içinde parkur olduğunu sanmıyorum. Bu adam neyin nesi böyle be?
Ya nasıl yaptı bu adam, yiyip yiyip içine parkur yaptı?
Dostum bilmiyorum. Hadi neredeyiz? Ha, nereye geldik Ertuğrul? Burası vücudun hangi bölümü biliyor musun?
Sanırım hala midedeyiz.
Evet, mideden aşağı indik. Bakalım nereye götürecek bu yol bizi. Bak bu yan taraftan atlarsan daha büyük yerlere çarparsın ve kolay olur Ertuğrul, anladın mı?
Anladım.
Aha, bu çocuk yine bize yol gösteriyor.
Bu çocuk bir...
Oo, bir tane yer seçeceğiz. Acaba hangisi doğru Ertuğrul? Sence hangisi? Sağ mı, sol mu, orta mı?
Orta diyorum.
Tamam. Hoppa, yanlış diyor musun?
O zaman sağ.
Hadi işte bu. Peki ya şimdi?
Sol.
Tamam. Wow, kral.
Orta.
Wow, wow.
Nasıl?
Ya dostum doğru bil bir şey de ya. Bir şey de doğru bil ya. Ben senin yüzünden bu iğrenç yere düşmek zorunda mıyım he?
İlk iki yeri ben bildim.
Hadi bunu da bil çabuk. Hangisi?
Sol.
Hop helal. Şimdi?
Orta olması lazım.
O, hayır ya, hayır ya. Bir mantıklı düşün.
Ama mavi hiç orta olmadı ama.
Olabilir.
Tamam. Şimdi ise ben diğer yer diyorum.
Bu mu?
Evet.
Hop helal be, adamsın be.
Tabii adamım, sen de adamsın.
Sağ ol canım. Hadi devam edelim. Aa, burası kolay diyecektim. Düşündüğüm gibi değilmiş.
Mavi şu yan taraflardan gideceğiz.
Tamam, istediğimizi atlayabiliyor muyuz peki?
Sanırım.
Burası bizi çok fazla zorlamaz. Ah, zorlayabilirmiş.
Mavi bu sefer de düşeriz.
Tamam Ertuğrul, sen yavaş yavaş zıpla, ben karışmıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hop hadi son. Kral kral. Aa, yukarı çıkıyoruz. O zaman niye aşağı indik en başta ya?
Mavi dur, adamın midesinin neresinde olabiliriz bilmiyoruz ki.
Burası galiba Ertuğrul şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Ağzına geri çıkıyor olabiliriz.
Mavi büyük ihtimalle biz bu adamın ağzından çıkacak gibi bir şey olacak.
Umarım umarım. Burası adamın göğüs kafesi falan mı acaba ya?
Neresi olabilir yani?
Dur dur, geldik galiba, geldik, yolun sonuna geldik mi?
Bilmiyoruz ki.
Hayır, burada bir tane daha engel var. Bak Ertuğrul doğru zamanda, tamam mı?
Tamam.
Hop Ertuğrul doğru zamanda dedim sana.
Doğru zamanda gideceğim. Tamam, bundan sonra gidiyorum.
Umarım öyledir. Hadi doğru zaman, doğru zaman. Oo!
Gitmem doğru gideyim.
Tamam hadi son bir tane.
Gitme zamanıdır.
Son bir tane.
Şimdi.
Çok iyi. Şimdi ne olacak burada? Oo!
Oh!
Oo dostum bunlar düşündüğüm şeyler değil mi?
Ellersek onlara yanarız. Sanırım yanarız.
Bunlar düşündüğüm şeyler değil mi dostum?
Mavi eğer onları ellersek yanabilirdik.
Evet dostum, çok pis şeylerdi onlar. Şimdi nereye geldik? Aa, çıktık mı?
Bu galiba şu anda...
Ha? Ha? Ha!
<laughs>
Aa! Aa!
<laughs>
Dostum adam bizi tuvalette bıraktı.
Mavi adam hastaneden gittikten sonra bizi tuvalette bırakmış.
Az önce gördüğüm şeyler düşündüğüm şeylermiş ya. Of ya.
<laughs>
Tamam Ertuğrul tamam. Bundan kimseye bahsetmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şu parkurdan bir çıkayım. İlk yapacağım şey banyo yapmak olacak Ertuğrul.
Evet, ne pis mide varmış, tuvaletten çıktık.
Arkadaşlar gidin iğneniz olun. Böyle şeylerle uğraşmayın, tamam mı?
Arkadaşlar bence de
Hadi çıktık mı? Hadi. Ha, bizim eve giden otobüs hangisi?
bir şey var burada.
Ha, ödüllerimiz. Açıl, aha kapı açıldı. Ve bitirme checkpoint'ini aldım. Oo dostum dans mı ediliyor burada? Ha?
Evet, burada niye bizim heykelimiz yok?
Ha, bizim heykelimizin olması lazımdı. Hemen bizim heykelimizi koyayım buraya. Şunları alalım. Oo, acaba ileride başka şeyler var mı ha? Dostum şu ne aşağıdaki yer ne? Hadi gidip bakalım. Hoppa!
Mavi bir yansana.
Nasıl yanayım ki buradan? Dışarıya mı atlayayım? Adamlar burada gizemli bir şey yapmış. Tamam, lavlara düşüyorum. Bakalım ne gösterecek.
Bir yan yan. Bak şunu al bir, bunlardan birini al.
Tamam.
Gel böyle çıkar. Yukarıya doğru çıkarız böyle.
Vay.
Dur, bir yukarıda daha yer var gibi geldi bana. Sarı bir şey var, oraya gidelim mi?
Tamam hadi Ertuğrul, o kadar nasıl çıkacağız ya? O kadar nasıl çıkacağız ya?
Merdiven yapa yapa çıkalım.
Tamam çıkıyoruz, hadi bakalım ne varmış orada.
Çok uzun ama.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Aa, bir şey yokmuş.
Aa, pardon, orada bir şey yokmuş.
Olur öyle. Peki şu beyaz yerde ne var?
Sanırım yalnız yanabiliriz.
Hop. Oh, yanmadık.
Vay be, çok havalı.
Dostum cennette miyiz yoksa?
Vay be.
Tamam buradan da düştük hop.
Mavi, bence daha fazla yaramazlık yapmayalım.
Kesinlikle haklısın dostum.
Evet arkadaşlar, hastaneden başarıyla kaçtık. Umarım eğlenmişsinizdir. Sağda solda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bay bay.